Bijî berxwedana Colemêrg! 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 Bijî berxwedana Colemêrg!
Îro heşt roj e li Colemêrgê, li Geverê, heta Amedê, heta Batmanê, heta İstanbulê, İzmirê gelê me li dijî qeyûma li ser piyan e û berxwe didin. Em îro li vê qadê em berxwedana wan bi rêzdarî silav dikin.
Ew şer e ferman e ser dijminê me daniye li çiya û zindana şoreşa me dijwar e. Ew şer e ew ferman e ser dijminê me daniye li çiya û zindana şoreşa me dijwar e. Ew şer e ew ferman e ser dijminê me daniye li çiya û zindana şoreşa me dijwar e. Ew şer e ew ferman e ser dijminê me daniye li çiya û zindana şoreşa me dijwar e. Berxwedan xweş doz e berxwedana mazlûm e li Botan dîla.
Biliyorsunuz Colemêrg'de kayyum atandı belediyemize. Biz de her yerde hem Kürdistan coğrafyasında hem batıda Türkiye'de bulunduğumuz her yerde buna karşı direniyoruz, mücadele ediyoruz. Bu hafta ayın on üçünde Perşembe günü Colemêrg'de bir mitingimiz var. Bir demokrasi mitingi. Kayyum atamasına karşı itirazımızı bir kez daha dile getireceğiz. Direnişimizi sürdüreceğiz. Bu bizim için bir demokrasi mücadelesi, bir özgürlük mücadelesinin devamı, adalet mücadelesi. Ama aynı zamanda Kürt halkı içinde bir onur mücadelesi. Çünkü bu iktidar aslında sekiz senedir kayyum atayarak hem siyasi olarak Kürt halkının iradesini gasp ediyor, hem Kürt halkının iradesini yok sayıyor. Yok sayıyor. Bunun için bir onur mücadelesi aynı zamanda. Buna cevap vermemiz gerekiyor. Güçlü bir cevap vermemiz gerekiyor. O nedenle gelebilen herkesin Colemêrg'deki mitinge katılmasının büyük önemi var.
Bu sadece Colemêrg meselesi değil üstelik. Hem bütün Kürdistan coğrafyasında belediyelerimize sahip çıkmak ama aynı zamanda yerel demokrasiye, aynı zamanda siyasi irademize, geleceğimize sahip çıkma meselesi. Hep birlikte bu yolu yürürsek daha kolay zorlukları aşarız ve daha kolay başarıya ulaşırız. Biz inanıyoruz bu sefer de bu kayyum saldırısını hep birlikte karşılayacağız ve irademize sağlam bir şekilde sahip çıkacağız. Asla boyun eğmeyeceğiz, diz çökmeyeceğiz. İktidarın bu saldırılarını mutlaka püskürteceğiz.